Takvimler iki bin on beş yılını gösterdiğinde dönemin Çaybaşı Belediye Başkanı İsmet Yanık'ın çabalarıyla ilgili bakanlık ve kurumlarla görüşmeler yapılmış ve Ordu'nun en fazla engelli doğum yaşanan ilçesi Çaybaşı'ya bir engelli bakım merkezi kazandırma çalışmaları başlamıştı. O dönem çalışmaları başlayan ve kısa süre içinde İlküvez Mahallesi'ne kazandırılan bakım evi yaklaşık seksen ila yüz engelliye hizmet ve kırk personele de istihdam sağlamış, ilçe ekonomisine hem sosyal hem de ekonomik bir girdi sağlamıştı. Ancak Çaybaşı'nda yönetim değişince engelli bakım merkezinin kaderi de bu değişimden nasibini aldı.
Burada ciddi manada bölge açısından ciddi istihdam oluşmuştu. Yaklaşık orada kırk elli kişi çalışanımız vardı bölgeden. Bir altmış yetmiş tane de hastamız var, özürlümüz vardı orada. Ciddi manada esnafımıza bölgeye bir hareketlilik getirmişti. Sonra da işte yönetim değişince bilmiyorum hani resmi süreçlerini, bu okulumuz kapandı. Mesudiye'ye taşındığını bizler de duyduk.
Sebebi bilinmeyen bir şekilde okul apar topar kapatıldı. Kimi yapım hatası dedi, kimi de yönetim hırsı. Ancak olan hem projeye harcanan milyonlara hem de hizmet bekleyen engelli bireylere oldu. Bir bakım merkezinin geleceği onların da geleceğiydi çünkü.
Daha önce burası Milli Piyango İdaresi işbirliğiyle yapılan Sakat ve Yaşlılar Bakım Evi merkez olarak açıldı. Tesis Türkiye'de ilk üçün arasındaydı. Yapıldığı zaman da bir Çaybaşı olarak sevinmiştik. Ancak yapım hatası binayı yandan ve üstten korunması için tedbir alınmadığından bina şu anda atıl duruma düşmüştür.
Binanın metruk hale gelmesinde bir mühendislik hatası olduğu da konuşulanlar arasında. Doğruluk payı olacak ki söz konusu bina bu süreçte iki kere tadilat yapılmak üzere ihale edildi. Ancak olumlu hiçbir sonuç alınamadı.
İki defa milyarlar harcanarak tadilat yapılmış fakat sonuç alınamamıştır.
Terk edildi. Orası şu anda işte geri kalan olimpik kısmı havuzuydu, saunasıydı falan yarım kalmıştı. Bu sefer e, tekrar ihale edildi. İhale edildi, edildikten sonra maalesef e, tekrar sıkıntılar bitmedi. Bina su aldı. Her yerden yine aynı sıkıntılar devam etti.
Kiminin mühendislik hatası, kiminin ise şimdiki yönetimin önceki yönetimi olan hırsı olarak değerlendirdiği konu hakkında Ordu Valisi Tuncay Sonel de devreye girdi. Son dönemde oldukça tartışılan alana gidip yerinde incelemeler yapan Ordu Valisi'nin yerel ve ulusal basında oldukça yer bulan Çaybaşı'nın kanayan yarasına somut bir çözüm bulması bekleniyor.
Sayın Valimiz ve beraberindeki heyet buraya gelerek inceleme yaptılar. İnşallah olumlu bir karar vermişlerdir. Yöremizde nüfusun aşağı yukarı yüzde on beş yirmi civarında yaşlı ve sakat mevcuttur. Bu tesis aynı amaç doğrultusunda yapılıp hizmete sunulursa bu yaşlı ve sakatlarımızın daha rahat orada bir yaşam süreceği kesindir.